Herkese merhaba. Tasay Makine YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Pfaff'ın Smarter serisini inceleyeceğiz. Şu an elimizde Smarter 140S ve 150S var. 140S ve 150S aynı makine aslında. Aynı derken malzeme kalitesi olarak, özellik olarak hemen hemen aynı. Ama ufak tefek nüanslar bunları birbirinden ayırıyor. Tabi 130S ve 160S'te olduğu gibi bu modeller ilk çıktığında 140S ve 160S olarak çıktı. Sonraki, yani şu an yeni modelde de, yeni seride de 130S ve 150S olarak çıkıyor. Buradaki şöyle söyleyeyim, 130S ile 140S'i renginden, diğerini de renginden ayırt edebiliyorsunuz. Yani 160 ile 150 arasında da renk farkı var. Özellikler aynı. Bu 130 ile 140 arasında da renk farkı var, özellikler aynı. Bir tanesi otomatik iplik takıyor, bir tanesi tek adımda ilik açıyor, bir tanesi sadece otomatik iplik takıp 4 adımda ilik açıyor. Bunlar değiştiriyor arasındaki farkları. Dediğim gibi düğme yerleri, şuradaki düğme yerleri, tüm aksesuarları, kasa yapısı, her şey birebir aynı. Önü, arkası, her şey aynı. İşte dişli düşürmesinden, plakasından, dış malzemelerinden sadece renkleri farklı. Dediğim gibi bu model 140S, 4 adımda ilik açıyor. 130S'in aynısı. O da aynı şekilde. Çünkü elimde bu vardı. 130S de vardı ama onu video çekmeye yetiştiremedim. Satıldı. Bu da satılabilir, bu da satılabilir. Elimde olanlarla göstermeye çalışıyorum. Çünkü sıfır makineyi kullandığımız zaman sen bunu kullandığın oluyor. Kullandığını, videoda kullandığını bize ucuz ver deniyor. Sanki ben kullanınca şey ikinci ele düşüyormuş gibi. Sıfır faturalı alıyorsun. Yapacak bir şey yok. Ben de kullanmıyorum. Çünkü bizim bir marka sponsorumuz yok. Bunlar hepsi benim kendi öz sermayem. Gençliğimden verdim. Param yoktu. Neyse, acitasyona hiç gerek yok. Şimdi dediğim gibi 150S'te görmüş olduğunuz bu makineden tek fark tek adımda ilik. İkisinde de çift iğne kullanımı, basit overlock ve reçme dikişi dendiği gibi özelliklerinde çalışıyor. Tam devir, üstten çağnozlu. Şöyle görmüş olduğunuz gibi üstten çağnozlu mekik sistemine sahip makineler. Çalışma sesini ve seriliğini birazdan bunu çalıştırdığımızda göreceksiniz. Bunu çalıştırmayacağım çünkü bu sıfır. Şimdi bunu eledim. İkisi arasında bir fark olmadığını, sadece tek adımda ilik farkı olduğunu söyledik. Şimdi bunu kaldıralım. Buna bir ip takalım. Dikiş ve çalışma sesinden bahsedelim. Ayrıca bu makinalarla kıymetini bilmediğiniz eski model Singer Talent'ler aynı kasaya sahip. Sadece bunlar bir tık hızlı. Çünkü dış kasasını değiştir, onun için ona yap. Biraz hızlandır. Singer Talent'in bundan hiçbir farkı yok. Çünkü tüm malzemeler aynı. Bunu da öğrendik. Bilgiyi de aktarıyoruz. Singer'in de iyi modellerini iyi dediğimi, kötü modellerini kötü dediğimi aklınızdan çıkarmayın.
Şunu bir kaldırayım, geliyorum. Tekrardan merhaba. Şimdi makineyi fişe taktık. Işığını yaktık. Bu makinalarda hani o Çinciler var ya, Çin malıymış, yeni çıkan Pfaff'lar şöyleymiş. Ya kardeşim, Çin malı olmayan bir şey yok. Yediğim içtiğim çekirdeğe kadar Çin malı. Çin'in de kalitelisi var, iyisi var, kötüsü var. Anlatabiliyor muyum? Nasıl mallar da ayrı ayrı, insanlar da ayrı ayrı. Bunlar da ayrı ayrı. Bunlar İsviçre, Sweden, Sweden İsviçre mi oluyor, İsviçre mi oluyor? Husqvarna'nın tasarımı. Yani zaten bunlar Singer Pfaff, Husqvarna, Viking birleşti artık dediğim gibi. Onun tasarımına sahip. Gerçekten güzel modeller diyelim. Şimdi buna bir de iplik takıp bir de dikişine bakalım. Şimdi normal her standart makinede olduğu gibi önce yukarıdan, buradan. Oklar zaten sizi yönlendiriyor. Okları takip ederek yukarı. Horozunuz yukarıda. Etrafından geçiriyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Şöyle buraya getirdiniz. İğneniz yukarıdayken baskı ayağını aşağı indiriyorsunuz. Bu kolu aşağı aldınız. Bu buraya oturuyor. Ondan sonra öncelikle buradan, sonra bunun ağız kısmına ipliği bırakıyorsunuz. Çektiniz. Kendi kendine ipliğini otomatik takıyor. Şurada baş kısmında hemen şurada bir tane bıçak kısmı var. Buradan da fazla ipliğinizi keserek o iplikten kurtulabiliyorsunuz. İpliğinizi arkaya verdiniz. Bunun üzerinde Pfaff'ın kendi ayak tutucusu var. Yani normal elektronik makinelerde olan Pfaff tutucusu var. Pfaff'ın 5 mm, 6 mm ayaklarından takabilirsiniz. Ha bunlar size pahalı geliyorsa buradaki tutucuyu değiştirerek normal Singer tutucusu bağlayarak 32'li sette kullanabilirsiniz. Makinenin üzerinde yapabildiğiniz desenlerin örnekleri bunlar. Şu basit overlock dikişleri şunlar. Normal süs dikişleri, normal zigzag ve piko desenleri. Bu kadar deseni var bunun. Yani dolgu desenleri. Makineler arasında bu dolgu desenler olarak, otomatik ilik olarak, işte otomatik iplik takma olarak birkaç tane kısım var. Şu an makinamız en son ilikte kalmış. Burayı sıfıra getirdim. Alıyor aynen. Bu kısmı sıfıra getirdim. Bunu ortalama 4'e getirdim normal düz dikişte. Bunu da normal düz dikişe getirdim. Her şey normalse makinenizden alacağınız dikişin arkası bu. Önü de bu. Yani tansiyon ayarınız yerindeyse, ıvırınız zıvırınız her şeyiniz yerindeyse alacağınız ayar bu. Şimdi makinenizi zigzag geçirmek için buradan zigzag dikişini seçiyorsunuz. Basıyorsunuz ama gene düz dikiş dikiyor. Onun için ne yapmanız gerekiyor? Burada şu kısmı böyle 6'ya getirdiğiniz zaman zigzag atmaya başlıyor makine. Yani buradaki komutu buradan aktifleştiriyorsunuz. Burası sıfırda olduğu zaman bu nerede olursa olsun makineniz düz dikmeye devam edecek. Bunu istediğiniz desene getirip bunu 6'ya ya da 5'e ya da 4'e, yani sıfırdan bir tık atlattığınız ufak ufak hareketi yapmaya başlar. 6'da da burada görmüş olduğunuz gibi büyük deseni yapacaktır. Burada görmüş olduğunuz gibi penye kumaşta gayet güzel bir sonuç alıyorsunuz. Streç dikişlere geçirmek için, yani buradaki düz dikişin beyazını yapmak için buradan kasnağı çevirip şuradaki düğmeyi çevirip S1'e getiriyorsunuz. Buradaki düğmeyi de sıfıra aldığınız zaman makina ileri geri o çıtlama patlama yapmayan esnek dikişten böyle yapmanızı sağlıyor. Şurada görmüş olduğunuz düğme ileri geri düğmesi. Yani makineniz düz dikişte, dikiş ayarında bastınız. Buna bastığınız sürece makineniz geri gider, ileri gelir, geri gider, ileri gelir. Zaten masura sarmayı biliyorsunuz. Buraya aldığınız zaman sadece masura sarıyor. Bu tarafa aldığınız zaman düz dikiş. Gerçi bu videoların çoğunu benim izleyenler hobi <laughs> amaçlı izliyor, canları sıkıldığı için. Video bu kadar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, bizi YouTube, Instagram ve Facebook'tan takip etmeyi unutmuyorsunuz. Herkes kendine iyi baksın. Ürünü alacağınız yere sorularınızı öncesinde ve sonrasında sormakla hükümlüsünüz. Bunlar bilgilendirme videolarıdır.